Bütün modları, her şeyi unutun arkadaşlar. Bu bir efsane arkadaşlar. İhtiyar var karşınızda. Mercedes'in yaşlı kurtu. Arkadaşlar ne derseniz deyin. Bu araç bir şaheser abi. Bu nasıl bir şey ya? Bu gerçek mi abi? Bu nedir ya? Arkadaşlar videoya geçmeden önce beni videomu beğenip abone olursanız bana, kanalıma beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Otobüsümüzün linkini yorumlarda vereceğim arkadaşlar. Ulaşmak isteyen arkadaşlarımız modu indirebilirler. Ücretli, bilginiz olsun. yetmiş Türk lirası arkadaşlar. Fazla bir şey değil. Bu, bunun için değer abi. Yani indirin oynayın arkadaşlar. Yani bunu bir daha ne zaman oynayacaksınız abi? Bu nasıl bir şey ya bu arkadaşlar? Yani nasıl desem ne desem bilemiyorum ya. Şöyle kapılarını bir açalım abi. Hocam kapıları nasıl açıyorduk ya? Yo yo basmayacağım arabayı, dur.
Arkadaşlar kapılarını açamadık lan. Ha. Arkadaşlar kapılarını açamadık. Allah Allah. Tamam, bu cam. Bu sol camımız abi. Heh. Ee, içeriden açık. Aa. Abi bu ne? Arkadaşlar içeriden açılıyor ama dışarıdan gözükmüyor. Vay anasını. Neyse olacak abi o kadar. Arkadaşlar aracımızın şöyle içini göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar oyun e, oyunun şeyin otobüsün linkini taşıyıcı mod sitesinden indirebilirsiniz. Yorumlarda veya açıklama kısmında linki bırakacağım. Şöylece bir aracımızın içine bir bakalım abi, neler var neler yok. Arkadaşlar yangın tüpümüz var burada, görüyorsunuz. Çöp kutusu, çöp kutumuz var abi. Koltuklarımız kırmızı. Arkadaşlar Mercedes logoları bile çok tatlı durmuyor mu ya? Abi araç benim çok hoşuma gitti. İndirip oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi biraz yola çıkalım abi. Biraz. <laughs> Arkadaşlar bu otobüsle bayağı bir oynayacağız abi. İlerleyen zamanlarda da bunlar, bunlar E P M haritasında gezeceğiz arkadaşlar. E P M haritasında gitmediğimiz yer kalmayacak. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu aracı nerede olursanız olun bu geri geri gidiyor abi. Bu kaçıyor. Yani direksiyon için kullanan arkadaşlardan araba hep devamlı geri kaçıyor abi. Ne, sebebi nedir bilemiyorum. Arkadaşlar sesi çok gerçekçi olmuş. Gerçekten Mercedes'in üç yüz iki sesiyle hemen hemen aynı abi. Haydi bismillah. Arkadaşlar hepinize hayırlı yolculuk. Arkadaşlar bana destek olmak için videoyu beğenip abone olmamız, abone olmanız yeterli dostlar. Bağış yapmak isteyenler için oha lan. Bağış yapmak isteyenler için ByNoGame linkini aşağıda vereceğim abi. İsteyenler de oradan bağış yapabilirler dostlar. Bu arada oynamamı istediğiniz modları yorumlarda paylaşırsanız oynarız arkadaşlar.
Abi ses efsane. Bir tek retardarımız yok abi. Dün canlı yayında da oynamıştık bu aracımızı. İzleyenler biliyordur. Arkadaşlar araç harbi söylüyorum çok keyifli. Yani bu oyuncuyuz biz Travego'sundan sonra oynadığım en iyi otobüs modlarından biri arkadaşlar ve bir sürü mod var. Otokar modu var abi. Man'ın bir tane otobüsü var. Arkadaşlar indirip siteye bakmanızı tavsiye ediyorum. Yani şöyle söyleyeyim size. Şu aracın oradaki e, fotoğraflarına da bakın. Videoda da bu şekilde. Yani hiçbir fark yok. Gerçekten çok kaliteli. Fotoğraflarda gözüktüğü gibi. Yani ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hiç pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. yetmiş lira fazla bir para değil yani. Hayatında bir kere olsun bu otobüse binen bir insan diyecek ki harbiden yapmışlar arkadaşlar. Sesi, sesleri falan on numara. Gerçekten söylüyorum. Otobüsün sesi acayip aynı yani. Ve her şey aynı zaten de. Arkadaşlar müsait bir zamanımda yapmak istediğim şey mod yapımını öğrenmek istiyorum ya. Böyle keyfime göre mod yapacağım abi. Keşke paralı olmasa ama maalesef paralı arkadaşlar. Ama bu arkadaşların sitesindeki modları oynayın, indirin arkadaşlar. Gerçekten modları kaliteli. Evet, yaşlı kurt. Arkadaşlar aracımız ihtiyar. Klasik. Oğlum yaktık ya. O farlarımız yanmıyor mu? Yanıyor ya.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar neresi sürttü? Yavaşlamadı da lan araba. Bir yer sürttü ama. Anlamadım. Kapı mı açık? Ne açık? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Neyse devam. Abi mazot bitiyor. Uuu. Arkadaşlar mazot almamız lazım. Denetim istasyonuna girmeniz gerekiyor diyor. Abi biz niye giriyoruz denetim istasyonuna ya? Tır mıyız oğlum biz? Bakalım lan bakalım kaç tonmuş merak ettim. Hop hop. Şşş, alo. Bana diyorlar ki niye bu kadar sigara içiyorsun abi? Görmüyorsunuz mu ya? İşimiz stresli abi işimiz. Ya şu freni biraz arkadaşlar seksene getirmek istiyorum ya. Bu aniden de durması şöyle yuh yüz ellideymiş lan. Şöyle yapalım ya biraz. Arkadaşlar bakalım kaç ton geleceğiz. Hadi oğlum. Arkadaşlar ya on kere stop ettirdik ya. E vallahi ben durdum. Kabul etmedi abi. <laughs> Beni bağlamaz abi. Beni bağlamaz hacı. Yaz cezayı. Yaz oğlum cezayı. Arkadaşlar bu ne stadı? Stat sandım. Allah belanı vermesin ya. <laughs> Stadyum sandım lan onu. Ulan diyorum ne stadyumu bu ya? Hiçbir şeye de benzemiyor amına koyayım. Bak bu olmadı.
Arkadaşlar bir de bu aynadaki ha şey lan o. Şu aynada siyah oynayan şeyi bir şey sandım, öyle bir hata sandım da o şey. Şu. Lan dedim bu ne lan? Abi ne oluyor ya? Trabzon Ankara. Abi şöyle gidelim. Sene bin dokuz yüz elli abi. <laughs> Kaç senesinde lan bu araba? Kaç senesinde çıktı acaba? Abi şuradan mazot alalım ya. Bir de uyuyalım abi biraz. Uykumuz geldi, uyuyak. Şöyle bir sabaha karşı olursa mükemmel olur abi. Heh, işte bu. Bunu istiyordum. Tam anlamıyla bu. Aç babacım camı. Fulle abi. otuz yedi lira ya. on milyara doldu. Vallahi on milyar. Para mı ya? <laughs> Şuna baksana ne biçim paramız var abi. Sıçıyoruz resmen parayı.
Evet arkadaşlar, gün doğumuyla yolumuza devam ediyoruz. Aman abi. Şöyle biraz dışından kullanmak istiyorum arabayı. Rengi çok güzel ya. Arkadaşlar aracın böyle durduğuna bakmayın ha. Araç harbi söylüyorum gidiyor. Geçen yayında da test etmiştik bu aracı. yüz elli gidiyor yani. Yokuş aşağı gidiyor abi. <laughs> Yokuş aşağı harbi yüz elli gidiyor. Yani normal yolda da yüz yirmi falan yapıyor gene yani. Bak yüz yirmi falan yapar yani. Sıkıntı yok abi, gidiyor. Sen abi. Adamlar T kaç senesinde yapmışlar arabayı. Fişek maşallah, fişek vallahi fişek. Aha bunun da böyle kamerası varmış lan. Oo iyiymiş abi. Ama biraz daha geride olsaymış daha iyiymiş. Daha geriye gidemiyoruz mu? Ana mavi koltuğuna da oturduk lan. <laughs> Ananı. Abi vallahi kaza yapacağız. Şimdi kaza yapacağız abi. Ulan vay be. Şu dört ne? Gidiyor. Ey maşallah. Tasırda koçum benim. Tasırda.
Arkadaşlar şu otogarda bitirelim. Burada limana gidiyor. Otogar daha iyi ya. Dudullu. Şu Dudullu'da bitirelim abi. <clears throat> Bu yol ne acaba ya? Giriliyor mu lan buraya? Aa, kapalıymış. Girebilir miyiz lan acaba? Aç oğlum kapıyı. Anladın sen onu. Niye açmıyorsunuz oğlum kapıları ya? Hayır, ne var? Hazine mi var? Gömü mü var? Ne var orada ya? Kaç oğlum oradan. Sollayacağım, kaç. Makasa gireceğim ya. Bir çık şuradan ya. Te Allah belanı. Kurtarmadı arkadaşlar. Şöyle bir şekil bir çıkış yapayım dedim. Oradan olmadı ya. Salına da salına da gel. Arkadaşlar aracımız çok güzel salınmıyor mu ya? Vallahi. Hele bu tıslaması yok mu? Beni benden alıyor arkadaş. Ne oldu lan?
Yanlışlıkla istop ettik lan arabayı, şeye bastık. Kontağı kapama tuşuna bastık yanlışlıkla. Far kuralı cezası veriyor. Güneş doğmuş, farlarını yakıyor. Ne iş oğlum, kafayı mı yediniz ya? Evet arkadaşlar, şu otogarımıza girelim. Selamünaleyküm babacım, aç kapıları. Konfor turizm, konforlu ve iyi. Ha. Kardeşim bizde paket maket öyle turizm murizm yok. Biz direkt düz Mercedes üç yüz iki. <laughs> Biz turuz abi. Biz tur yapıyoruz arkadaşlar. Öyle bizim belirli bir biletimiz falan yok. Biz kafamıza göre ekip olarak abi düşünüyoruz, şirket olarak. Diyoruz ki buradan bugün buraya gidelim diyoruz. Hiç bizim için yani masraftır, şudur budur, hiç bunların bir önemi yok. Biz bu işi zevk için yapıyoruz abi. Para kazanmak gibi bir niyetimiz yok. Aksine biz daha çok böyle parayı bitirmeye yönelik şeylerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Bas babacığım arabayı. İndir la. Abi sen sen bir şahesersin ya. Sen seni yapan ellere ben kurban olayım ya. Sen var ya nesin ya. Arkadaşlar, aracın linkini yorumlarda vereceğim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda, yayınımda görüşmek üzere. Elimden geldiğince canlı yayınlara canlı yayın açmaya çalışıyorum. Fakat çalıştığım için e, müsait olamadığım zamanlar oluyor. Bir sonraki videoda görüşürüz kankalar. Videoyu beğenip abone olun. Hepinize hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.